Merhaba arkadaşlar, ben Batu.
Ben Buğra arkadaşlar, merhaba. Biz İtalya'da, Torino'da yüksek lisansımızı yapıyoruz. Gerçi şu an ne kadar yapabiliyoruz bilmiyoruz onu ama <laughs> evet, online eğitimdeyiz.
<laughs> Yani üniversitelerimiz tatil edildi. Uzaktan eğitim başladı. Aynen.
Evet,
Bu videoda sizlere İtalya'daki güncel durumdan bahsedeceğiz. Kendi gözlemlerimizden, sokakta tecrübe ettiklerimizden bahsedeceğiz. Onun dışında virüsün İtalya'daki yayılma süreciyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyoruz. Başka giriş için. Evet, vereceğimiz hiçbir bilgi öneri şeklinde değil, daha çok bildiğimiz gerçekler, takip ettiğimiz haberler ve buradaki tecrübelerimiz üzerine olacak.
tamamen tecrübelerimiz.
Kısaca virüsün nasıl başladığı, nerede başladığı, nasıl yayıldığından bahsetmemiz gerekirse, virüs ilk olarak Aralık ayının sonlarına doğru Çin'de resmi olarak ilk vaka tanımlandı. Sonrasında Ocak ayının 20'sinde Çin dışındaki ülkelerde vakalar görülmeye başlandı. İtalya'nın özelinde konuya gelecek olursak, İtalya'da ilk vaka 30 Ocak'ta görüldü. İki Çinli turistin İtalya Milano'da bir konferansa katıldıkları, konferans sonrasında Milano, Venedik ve Roma'ya uğradıkları, fakat Roma'dayken tespit edildi. Yani Roma'dayken korona teşhisi konuldu. Ocak sonunda ilk iki vaka görüldükten sonra uzun bir süre İtalya'da ciddiye alınacak düzeyde bir vaka görülmedi. 6 Şubat'ta 3. vaka gözlemlendi. Daha doğrusu teşhis edildi.
Teşhis.
Sonrasında 20 Şubat'a kadar yaklaşık 2 haftadan fazla bir süre hiçbir vaka görülmedi. Ki Türkiye'nin şu anki durumunu o dönemde yaşıyorduk. 6 Şubat tarihinden sonra yaşadık diyebiliriz. Fakat 20 Şubat'tan sonra vaka sayısında inanılmaz artış görüldü. Zaten akabinde İtalya'da üniversiteler, daha doğrusu kuzey bölgesinde yaklaşık 10 şehri kapsayacak şekilde üniversiteler tatil edildi. Kısıtlamalar getirilmeye başlandı. Ulaşım kısıtlamaları geldi. Çeşitli önlemler aldı İtalyan devleti. Ama hani bu 20 Şubat tarihine kadar İtalyan devlet yetkililerinden de virüsün tehlikeli olmadığına dair ya da hani abartılacak bir durum içerisinde olmadığına dair açıklamalar gelmişti.
Maalesef.
Üniversiteler kapatıldıktan sonra sen istersen biraz bahset. Çünkü Buğra bir seyahate çıktı.
<laughs> Evet,
Ya bu arada şey anlamında söylüyorum. Biz de çok rahattık. Hani Buğra da şu anki zihniyetin olsa muhtemelen gitmezsin.
çok rahattık. Herhalde çıkmazdım.
Bir de o dönem İtalya Avrupa'da ve genel globalde hani kilit bir nokta oldu. Virüsün Çin dışındaki hani yayılma temel noktalarından biri İtalya diyebiliriz. İlk tecrübe eden ülkede olduğumuzdan biz çok daha rahat karşılıyorduk. Hani işin daha biraz okul tatil edildi, güzel. Hani zaten bir iki haftaya toparlanır, o arada biz tatil yapalım gibi bir durumdaydık.
Çok bilinçsizdik gerçekten.
Çok bilinçsizdik. Aynen.
Hiçbir fikrimiz yoktu yani.
Yani açıklamalar da zaten bizi hani olumlu yönlendirecek bir şekilde yapılmadı.
Evet. Hayır. Tüm vatandaşlar, burada yaşayan herkes.
Biz derken buradaki İtalyan, aynen.
Sonra işte sen seyahatinden bir bahset istersen.
Ya işte 21 Şubat'ta en son sınavımda. Daha sonra bu vaka sayısının artmasıyla güneyde Sicilya'da yaşayan arkadaşların aileleri baskı yaptı gelmeleri için. Normalde bir hafta sonra uçakları vardı ama uçaklarını iptal ettiler. Birinin arabası vardı ve bu baskılar üzerine illa gelin dediler.
Evet. Ya aslında şu an Türkiye'deki durumun çok benzerini tam 24 Şubat, siz 24'ünde gittiniz değil mi?
Ben gitmeyecektim hatta. Evet. Evet, 24'ünde.
Yani şu anda da işte okulların tatil edilmesi Türkiye'deki benzer bir durum.
Tam tam aynı dönemde, evet.
Aynen, arkadaşın ailesi.
Evet. Ya bu baskıların üzerine onlar gitmeye karar ver derken arabada da bir kişilik yer daha vardı.
Sen de on.
Benim normalde gitmek gibi bir niyetim yoktu yani açıkçası.
Yani.
Öyle olunca dedim tamam gidelim.
Peki siz giderken güneyde vaka sayısı yoktu yanlış bilmiyorsam.
İşte biz yoldayken nerede? Floransa'dan sonra sanırım Palermo'ya gidiyorduk.
Hı hı.
İlk 3 vaka orada görüldü. Daha biz yoldayken, giderken yani sayı artıyordu böyle.
Evet. Burada İtalya'da virüse karşı verilen tepkinin geçliğini gördük.
Evet.
Çünkü o tatil sürecinde insanlar bir Milano, yani daha doğrusu İtalya'nın kuzeyinde virüs tehlikesi var. Biz buradan uzaklaşalım, güneye gidelim. Biz zaten sağlıklıyız gibi bir fikir vardı. İki, bir de tatil yaklaşımıyla gidenler oldu.
Evet.
Virüsün İtalya'da bu denli tehlikeli noktaya gelmesini sağlayan o ilk tatil sürecinde, ilk önlemler alındığında insanların çok fazla seyahat etmesi, işte marketlere hücum etmesi. Zaten biz buraya videoya da ekleriz. Tam yaklaşık 24, 25, 26 Şubat tarihlerinde evet görselleri.
Hmm. Görselleri değil mi?
Burada marketler boşaldı dediğim tamamen hiçbir ürün yoktu diyemeyiz. Fakat işte en çok satan makarna markası X markasıysa X markasından hiç makarna bulamıyordunuz.
Makarna. <laughs>
Veya işte temel gıdalar, tuvalet kağıdı, ekmek. Yani temel şeylerde sorunlar vardı. Sonrasında ben burada şöyle bir not düşmek istiyorum. İtalya'nın hani bu İtalya içindeki seyahat akışı değil, onun dışında İtalya dışarısına olan seyahat akışı da çok fazla vakaya neden oldu. Biz sonuçta kendi arkadaşlarımız dışında burada üniversitemiz nedeniyle bulunduğumuz WhatsApp grupları veya sosyal medya grupları var. Oradan da birçok insanı takip edebiliyoruz.
Evet.
Ya sayı vermemiz yanlış olur ama çok fazla öğrenci bu 20 Şubat tarihinden sonra Türkiye'ye döndü. Daha sonrasında hatta hani bunun daha ileri adımı olarak Türkiye uçuşları kapatıldıktan sonra dahi İtalya'dan farklı ülkelere gidip oradan Türkiye'ye geçen öğrenciler oldu.
Evet.
Bu yani zaten virüsün şu an globalde geldiği noktaya da bu şekilde ulaştığını söyleyebiliriz. Çünkü genel olarak insanlarda şöyle bir algı var. İşte biz hasta değiliz, ben gideyim ve hani virüs olan bir yerde kalmaktansa virüs olmayan bir yere gitmeyi tercih etme gibi durumlar görüldü vesaire.
Böyle bir şey yok ne yazık ki.
Yok. Bizim yakın çevremizde de çok fazla insan Türkiye'ye gitti.
Türkiye dışında Avrupa'da başka ülkelere sadece seyahat amacıyla giden arkadaşlarımız da oldu. Zaten şu an senin ev arkadaşın hatta selam olsun.
Evet. Mahsur kaldı, dönemedi.
Mahsur kaldı, dönemedi İtalya'ya.
<laughs>
Dış sesin bir arkadaşı bir ara şüphelendi. Kendisinin korona olabileceğinden. İşte hastaneyi falan aradılar. Fakat bu da güzel bir bilgi. Onu da vermiş olalım. Kendisi işte ateşi, öksürüğü vesaire olduğu gibi işte koronaya benzer belirtiler sergilediği için hastaneyi aradı. Sonrasında hastanede işte telefonda birkaç soru sorulmuş. İşte belirtiler üzerine sorular. Öksürüğünün ne sıklıkla olduğu ya da öksürüğünün kuru olduğu gibi, yani tam bu konular hani dediğim gibi biz çok girmek istemiyoruz ama belirtiler üzerine sorular sorulmuş ve sonrasında hani muhtemelen korona olmadığı, evde kendini karantina altında tutması gerektiği, daha tehlikeli bir noktaya giderse ilk olarak hastaneye gitmesi gerektiği söylendi.
Hı hı.
Biz şimdi 24 Şubat'taki genel durumdan kabaca bahsettik.
Hmm, evet.
Sen döndüğünde Torino'da hani ilk gözlemlediğin farklar neydi? Bir de bence şey çok önemli. Havaalanında gelirken
Aa,
neredeydin sen, şehrin adını unuttum.
Palermo'dan çok rahat bir şekilde geldim ben.
Palermo'da ve Torino'da.
Hatta sabah uçağımı kaçırmıştım sabah 6'daki. O yüzden yeni uçak aldım aynı gün içinde dönmek için. Çok da iyi yapmışım.
Tamam.
Yoksa kalıyordum, <laughs> gelemiyordum.
Evet, sen de gelemedin. Ama şey olmadı değil mi? Böyle ekstra bir karantina ya da sağlık testi, sorular, işte ne bileyim.
Ya orada asla. Çıkarken hiçbir şey yapılmadı ama Torino'ya girişte sıkıntı vardı.
Hiçbir şey yapılmadı.
Yani zaten direkt girişte 3 tane görevli tam ekipman giyinmiş bir şekilde herkesi bir yerde durdurup ateş ölçtüler bence.
Anladım. Hı hı. Sana uçuşunu sormamın nedeni senin geldiğin tarihte İtalya'nın genel olarak hani şehirler arası ulaşıma verdiği tepki veya kısıtlamaları göstermek istedim. Bu arada yani daha güncel tarihlere gelirsek artık İtalya'da 7 sen bu arada sen de bahsetmek istersen.
Sıkıntısı yoktu. 8 Mart'tan sonrasıyla mı ilgili?
Yani ya 7 Mart işte ilk kapatılma tarihleri vesaire.
Yani 7 Mart'ta Milano kapatıldı. Milano dışına çıkmak yasaklandı bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Hatta çıkışlarda hapis, 3 aya kadar hapis cezası ve para cezası.
Yani
Şehir içinde de aynı zamanda yakalanırsan para cezasıyla suç karşılaşıyordun.
hı hı. Sanırım 7 Mart gece 12'de yürürlüğe koyacaklardı.
Evet, evet, evet.
Zaten bu da şöyle bir durum yarattı. Çok fazla insan hani bu şöyle oldu. Böyle bir kuralın ya da yasanın ya da önlemin geleceği duyuldu halk tarafından. İnsanlar bu sefer şöyle bir tepki verdi. 24 Şubat tarihlerinde yaptıklarının benzerini 7 Mart gecesi tekrarlandı.
Tekrar. Evet, evet.
Çok fazla insan Milano dışına kaçmak diye tabir edebiliriz.
Bu kaçmaktı gerçekten, evet o zaman.
Milano'dan uzaklaşmaya çalıştılar. Evet. Zaten hani artık İtalya'da gelinebilecek yani böyle olabilecek olumsuzlukların son noktalarından birine ulaşmış olduk burada.
Bu noktada şöyle bir veri de vermek istiyorum. Şimdi burada benim hani kendim gözlemlediğim, okuduklarımdan Danimarka, Nijerya, Litvanya, İzlanda, Galler, Lüksemburg, İskoçya, İrlanda, Andorra, Tunus ve Ukrayna'daki ilk vakaların hepsi İtalya'nın kuzeyinde bulunan veya İtalya'da işte seyahat etmiş, iş nedeniyle gelen evet insanlar.
Bir şekilde uğramış. Aynen.
Yani bu ülkelerin hepsinde ilk korona resmi olarak teşhis edilen ilk korona vakası İtalya'da bulunan insanlardan geçti. Zaten buradan da şunu anlayabiliyoruz. Türkiye birçok, hatta birçok değil muhtemelen İtalya uçuşları kapatan ilk ülkeydi.
Evet, ilk ülke.
Burada Türkiye'nin hani bu gözlemleri bizden daha önce ya da birçok ülkeden daha önce görüp İtalya konusunda erken bir adım atması bugün Türkiye'nin bulunduğu konumunda nedenlerinden biri muhtemelen.
Kesinlikle. Şimdi o zaman arkadaşlar biraz da İtalya'nın neden bu kadar dünyanın gündeminde olduğunu, neden bu sıralamada artık ikinci sıradayız, Çin'den sonra ikinci sırada olduğundan biraz bahsedelim.
İkinci, direkt ikinci, evet. İkinci. Neleri yanlış yaptılar, ne gibi önlemlerde geç kalındı, ne gibi açıklama ve hatalarda bulunuldu.
Evet. Evet.
İlk olarak hani yöneticiler tarafından yapılan abartılacak bir şey yok açıklaması burada insanlarda inanılmaz bir etki yarattı.
Yani zaten çok herkes dışarı çıkmaya meyilli, sürekli bir temas halinde oldukları için.
Evet. Şöyle de bir algı vardı. Biz genciz, işte virüs daha çok yaşlıları etkiliyor.
Ha, evet.
İşte benim panik yapmama gerek yok. İşte ben normal hayat akışıma devam edebilirim gibi bir algı vardı.
Evet.
Ya bu bizde de az çok vardı.
Tamamen sorunsuzca. Kesinlikle sorumluluk bilinci asla gelişmemiş.
Gelişmedi. Ya bunları biraz da söylememizin nedeni Türkiye'de de şu an hani tabii ki tarih olarak birebir eşleyemeyiz belki virüsün sürecini ilerlemesini ama benzer tepkiler veriliyor.
Ne yazık ki.
İşte okulların tatil edilmesinden sonra öğrencilerin veya farklı şehirlerde yaşayan insanların otogarlara akın etmesi, çok fazla insanın ülke içerisinde yer değiştirmesi gibi sorunlar burada çok büyük bedellere neden oldu.
Evet.
Biz hani bu noktaya vurgu yapmak istiyoruz.
Evet.
Hani panik yapılmamalı evet ama aynı zamanda okulların tatil edilmesi işte insanlar memleketine dönsün, insanlar işte ailesinin yanına gitsin gibi nedenlerden dolayı değil de virüsün yayılmasını engellemek için. Hani bu bilince sahip olarak hayat akışlarımıza devam etmemiz daha sağlıklı olur diye düşünüyoruz.
Hayata da aynen. Kesinlikle.
Dediğimiz gibi uzman değiliz. Burada yapın ya da yapmayın gibi şeyler söylemiyoruz. Sadece buradaki sürecin getirdiği sonuçların benzerlerinin Türkiye'de olumsuz bir şey yaratmasını istemeyiz.
Asla. Kesinlikle. Yani İtalya geneline yayılmasının sebebi zaten Bergamo'dan, Milano'dan insanların İtalya'ya yayılmış olması.
Evet.
Sürekli yer değiştirdi çünkü herkes.
Ya bunu zaten devlet de ilk başta 10 bölge kapatıldı İtalya'da. Yani burada eyalet sistemi olduğu için bazı eyaletler, bazı farklı eyaletlerde de kasabalar veya şehirler kapatıldı.
Evet.
Normalde hani ilk öngörülen bu bölgelerle virüsün kısıtlı tutulabileceğiydi. Sonrasında hani önü alınamadı. Hani bu bütün bu önlemlere rağmen çok farklı noktalara gitti.
Anlamadı maalesef. Yani o yüzden olduğunca yer değiştirilmemesi ve temastan kaçınılması gerekiyor.
Evet.
Yapılacak bir şey yok yani başka.
Ya Bugünden bahsedecek olursak da biraz bugün hani artık İtalya'nın şu anki durumunda burada şu an aynen hani bütün şehirler kapatıldı.
<laughs> Artık
Şehirler arası şu şekilde söyleyeyim.
asla
Hani çok zaruri ihtiyaçlarınız veya zorunluluklarınız varsa belli bir evrak doldurarak seyahat edebiliyorsunuz. Ama burada da yine son yetki karar mekanizması yetkililerin elinde. Trenler normalde saatte bir yaklaşık olarak bizim yaşadığımız yerle Torino Milano arasında saatte bir tren vardı.
maalesef. Hı hı.
Şu anda günde 3 tren, evet 3, yani yaklaşık gün içerisinde 3 tren var.
Düşürmüşler tabii ki sayıyı azaltmışlar.
Mümkün olduğunca ya evet yani bu tren olması da şey değil yani hadi gidelim gibi bir durum yok.
Ama yine geçilmiyor yani. O belgen olmadığı sürece aynen.
Buna zaten en şey örneği şöyle verebiliriz. Bizim de bir arkadaşımız Almanya'dan Milano'ya gelip oradan buraya ulaşacaktı.
Evet.
Milano'nun kapatılmasından sonra Milano'ya gidemedi. Sonrasında işte demin de bahsettik. İtalya'ya komple giremedi en son olarak.
Evet.
Onun dışında günlük hayatı artık hani biz sokağa çıktığımızda ne yaşıyoruz? İşte bizim hayat ritüellerimiz nasıl değişti? Gün akışımız nasıl değişti? Ondan bahsedecek olursak. Biz artık hani dışarıda kahve içemiyoruz.
Her yer kapalı zaten. Yapacak bir şey yok.
Hadi bir çıkalım. Yani zaten şey değil. Merkeze gitmekten zaten bahsetmem. Merkeze gitme dediğimiz olayı yaklaşık bir 10 gün öncesinde tamamen hani bitirmiştik.
Onu geçtik zaten artık.
Yani merkez daha böyle hani gitmememiz gereken bir yer haline gelmişti algı olarak. Şu anda <laughs> geldiğimiz noktada artık yaşadığımız semtte de hani gidebileceğimiz bir yer yok.
Evet. Ya,
Marketler, yani şu an İtalya'da zaten marketler, eczaneler ve bizim gördüğümüz burada tabak tekel bayileri.
evet. Onlar da posta pulu sattığı için açılmış zaten.
Yani posta pulu, sigara, tütün o tip şeyler satıyorlar.
Aynen.
Marketlere gelecek olursak marketlerde şu an bence yani reyon diziliminde, ürün stoklarında hiçbir anormallik yok.
Bir sıkıntı yok.
Çalışanların hepsi markette yani tam tarih veremem ama bayağı uzun süredir maskeliler.
Hı hı.
Bir şey yok.
İçeri zaten grup grup insan alıyorlar. Bir akın olma olayı yok yani.
Evet.
Akın edemiyor insanlar.
Evet. Yani hatta şöyle marketin önüne gittiğinizde tabii ki kalabalığa yoğunluğa göre değişir ama çok uzun metrelerce bir sıra göreceksiniz. Bunun nedeni de sırada dahi insanlar aralarındaki işte 1 metre, 1,5 metre mesafeyi korumaya çalışıyorlar.
Evet.
Ya bunlar hepsi işte artık insanların kendi çabalarıyla alabileceği önlemler. Mecbur kaldıklarında dışarı çıkıyorlar. Hiç insan yok değil. Bizim yaşadığımız yerde Torino'da ben bugün markete gittim.
Sokakta hala insanlar var.
Var. Yani bu şu da şu yani şundan dolayı da olabilir. Hani evde durmak da artık bizi yıpratıyor. Biz çok uzun süredir evden çıkmıyor değiliz ama hani yapabileceğiniz bir şey olmadığında dışarı çıkmak da anlamını yitiriyor gibi bir durum var. Normal sanırım 6'dan sonra sokakta polis durdurursa kontrole denk gelirseniz
Ha bir de öyle bir şey. Tabii para cezası.
aynen. Ya evrak var. Evrak doldurmazsanız Para cezası, evrak doldurduğunuz halde de yine ceza alabilirsiniz. Hatta buna bir örnek olarak şunu da verebiliriz. Birkaç gün önce Milano'da bir arkadaşımız işte kız arkadaşıyla buluşmak için dışarı çıktığında polis tarafından <laughs> durdurulmuş. İşte nereye gidiyorsun sorusuna arkadaşımla buluşacağım dediğinde para cezası kesilmiş.
Geçerli bir sebep değil maalesef.
Ya evet, burada artık hani sizden beklenen şu: temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsanız evden çıkmayın. <laughs> Evden çıktıysanız da temel ihtiyaçlarınızı karşılayın.
Evet.
Ya bu döngü dışarısında sizin sokakta bulunmanızı, insanlarla temas halinde olmanızı istemiyorlar. Haklılar da çünkü İtalya'da şu an güncel rakam, yani bugünün verilerine bakmadım ama 15.000'i geçti.
10. Aa.
Ve son 2 gündür 2500'ün üzerinde yeni vakayla ilerliyor. Biraz da okullardan bahsedelim. Sen bütün sınavlarına girdin mi? Nasıl oldu? Ne var şu an?
Ben sınavlarımı bitirdim ilk dönemki.
Hı hı. İlk dönem sonu sınavlarını.
Evet. Benim bir sınavım kalmadı ama
Şu anki derslerin başladı mı? Veya
yani şu an dersim de yok zaten. Sadece sınavlara hazırlanıyorum.
anladım. Benim durumum farklı. Ben son sınavımı alacağım tarih Cuma günüydü. Cuma gününden önce çarşamba günü olması lazım. İtalya'nın kuzeyinde 3 eyalette okulların hepsi kapatıldığında, yani tatil edildiği için bir haftalığına benim sınavım kaldı. Hani şu anda da süresiz olarak ertelendi.
Bu
Bilmiyorum ben de. Yazılı sınavdı bu arada.
ondan.
İtalya'nın kuzeyinde 3 eyalet tamamen tatil edilmişti o dönem.
Evet.
Ve bu 3 eyaletteki birçok üniversite mezun durumundaki öğrencilerini zor durumda bırakmamak için mezuniyet sınavlarını veya kritik sınavları, işte son dersi kalan öğrencileri vesaire benzer durumları Skype üzerinden sınav aldılar.
Evet.
Bazı profesörler, yani benim kendi bölümümden tecrübe ettiğim bazı profesörler mezuniyet durumu olmasa dahi son hafta olduğu için bizim okulda Skype üzerinden sınavı tamamlama gibi durumlar veya zorunluluklar koydu. Ben hatta birçok öğrenci hani bu durumla ilgili sıkıntı yaşadığını da duydum, gördüm.
Evet tabii.
Öyle şeyler de oldu. Onun dışında üniversiteyle ilgili
Ya mezuniyetler Skype üzerinden yapılıyor şu anda.
hı hı. Hala öyle galiba. Evet, yani zaten bizim üniversitemizde şey yok.
Hala öyle. Evet.
Mezuniyet dönemi gibi bir dönem yok. Yani bir tarihi yok.
Yok hayır.
Dönem içerisinde sürekli mezun olabiliyordu öğrenciler.
Ne zaman tezin bittiğinde.
Derslerini tamamladığı ve tezini teslim ettiği takdirde.
Evet.
Şu anda da Skype üzerinden yapılıyor. Peki ders sisteminden bahsedelim. Yani sen şu an hiç derse girdin mi online?
Tamam. Ya ben bugün denedim. Evet, ilk defa bir online deneyimim oldu.
<laughs> Güzel. Nasıldı? Yani nasıl bir sistem kullanılıyor burada şu an? Çünkü Türkiye'de de uzaktan eğitime geçme konuşuluyor. İşte memnun musun? Bir kere daha mı iyi, daha mı kötü veya bu kriz döneminde nasıl bir çözüm olmuş?
Ya bence en başından böyle olsaydı daha güzel <laughs> olabilirdi.
Yani uzaktan eğitim. Biz genel olarak ya şöyle, biz ikimiz de mühendislik fakültesi öğrencileriyiz bu arada.
Bilmiyorum. Biz bu kafadayız. Evet.
O yüzden hani zaten bizim okullarımızda, daha doğrusu İtalya'nın hemen hemen hiçbir okulunda ben hiç duymadım. Devam zorunluluğu yüksek lisansta yok.
Yok. Yok hayır.
Lisans gibi haftada 4-5 gün dersin olabiliyor ama devam zorunluluğun yok. Sınavları vermen yeterli. Neyse, online eğitimde de okullar hani canlı yayın şeklinde, işte mesela Milano Politecnico Microsoft'un Teams uygulamasını kullanıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bizim okulda çoğu hoca okulun kendi geliştirdiği yani portal üzerindeki platformu kullanıyor.
Evet.
Fakat birkaç hocam, yani benim kendi derslerimde problem olduğu için daha hangi şirkete ait bilmiyorum, Zoom adında bir uygulama kullandılar. Ama temel olarak hepsi birden fazla insanın bir kullanıcıyı takip edip işte chat diyebileceğimiz işte bir iletişim metodunu da içeren bir şey, yani iletişim panosu da olan uygulamalar kullanılıyor.
Bir panosu da var aynen.
Ya bununla ilgili hocalar yani şöyle uzaktan eğitim artık burada İtalya'da biraz hocaların inisiyatifine de bırakıldı. Hocaların hepsi kendi metodunu takip ediyor. Benim kamera açan hocam da var, açmayan hocam da var. İşte canlı yayın olarak ders anlatmak yerine ders anlatımını video olarak yükleyip canlı yayında sadece soruları alan hocam da var.
Hmm,
Ya burada artık İtalya'nın farklı üniversitelerinde dediğim gibi hocaların ve üniversitelerin bulduğu çözümlere göre değişiyor. Ama Türkiye'de de hani uzaktan eğitime geçilse muhtemelen benzer şeyler göreceğiz zaten.
değişiyordur tabii ki. Aynı şeyler yapılır.
Ya bu durumun getirdiği bir artı da şu olabilir, olabileceğini öngörüyor en azından bazı insanlar ve kendi aramızda konuştuğumuzda. İtalya genel itibariyle uzaktan çalışmaya, uzaktan eğitim gibi hani home office gibi kavramlara daha kapalı bir milletti. Yani zaten bu Türkiye'de de böyle bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama şu anda uzaktan eğitimin denenmesi, birçok iş yerinin, şirketin veya fabrikanın hani mümkün olan departmanlarını uzaktan çalışmaya yönlendirmesi, bunun da hani kültür olarak İtalya'da daha verimli veya daha hani mümkün olan bir şey olacağını gözlemlemelerini sağlayabilir. Hani böyle bir artısı olabilir ilerleyen dönemde göreceğiz.
Yani ilerleyen dönemde.
Biraz da İtalya dışında hani diğer ülkelerdeki birebir iletişim halinde olduğumuz insanlardan veya işte sosyal medya üzerinden takip ettiğimiz gelişmelerden bahsedelim. Yani mesela ben kendim kişisel olarak bir arkadaşım Çek Cumhuriyeti'nde çalışıyordu. Türkiye'ye tatil için gitmişti. Döndüğünde 14 gün, yani bu bahsettiğim tarih bu arada Şubat'ın ortası civarı döndü Çek Cumhuriyeti'ne. 14 gün evden home office çalışmasını talep ettiler. Sonrasında şirkete devam edebilecekti. Fakat işte durumun günümüzdeki noktaya gelmesiyle birlikte şu an Çek Cumhuriyeti'nde de bütün yani mümkün olan bütün iş yerleri ve okullar tatil edildi.
Evet.
İşte ondan fazla insanın katıldığı etkinlikler yasaklandı. Yani onun dışında senin aklına gelen örnek varsa dünyadan.
Ya benim de bu cumartesi hatta Londra'dan, İngiltere'den bir arkadaşım ziyarete gelecekti.
Hı hı.
Ama uçakları iptal edildi.
O da yani.
İlk başta evet, ilk başta iş yeri çalışıyor.
Peki ha, uçak iptal edildi onda. Hı hı.
İş yeri izin vermedi. Yani eğer gidip geri dönersen karantinada, evet.
Peki yani 14 gün çalışamıyorum. Anladım. Yani onun dışında ha, aklıma gelen mesela İspanya'da bir arkadaşımız vardı. O da bura üzerinden gitti. Yani İtalya üzerinden geçerek gitti. Şu an İspanya'da da bildiğim kadarıyla bugün itibariyle olan yani 13 Mart tarihinde olağanüstü hal ilan edildi belirli bölgelerinde. Onun da işte bir restoranda çalışacaktı. Staj için gitmişti.
15 günlüğüne onlar da tatil etti. Yani zaten yemek sektörü ya burada mesela tamamen kapatıldığı için aynen orada da muhtemelen hani
Çok daha tehlikeli zaten. Durum böyle muhtemelen. Sağlık sisteminden mi bahsedelim biraz daha?
aynen. Ya biraz da ya İtalya'nın sağlık sisteminde bu süreçte yaşadığı sorunlar ya da tepki daha yani neler yapıldı?
Yani bizim bulunduğumuz Piemonte bölgesinde yeni bir hastane açmayı planlıyorlar hala.
Hı hı.
Ne zaman yapılacak bilmiyorum artık.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kapasiteler yetersiz.
Yani Çin'de de benzer bir durum yaşanmıştı zaten.
Evet, evet. O yüzden, onun dışında sağlık çalışanları çok zor şartlarda çalıştırılıyor. Hatta bugün konuştum, bir arkadaşımın annesi doktor.
Hı hı.
Kadın birkaç gündür eve gelmiyormuş, gelemiyormuş.
Yani, yani, evet, burada zaten çok artık hastaneler limitlere ulaştı deniyor.
Evet, evet, evet.
Ya
Ya belki de o yüzden kesin sayı tahmin edilemiyor.
olabilir. Zaten bu arada hani bu vaka sayısı ile ilgili de şunu belirtelim. Hani ülkelerin o an elinde sahip oldukları test miktarı da çok önemli. Yani bir günde şu an mesela örnek vermem gerekirse İtalya'da belki 300 bin insan virüse sahip ama bunun hepsini bir günde test etmek mümkün değil.
Evet. İmkansız.
Hani o yüzden de artış miktarları vesaire hani
Ya ve hasta olduğu teşhis edilen insan, tespit edilen insanların da 2 hafta boyunca gözetim altında tutulması gerekiyor.
evet
O yüzden kapasite hiçbir şekilde yeterli değil.
yetmiyor. İtalya'da hani en son artık sağlık sisteminin çökmeye çok yaklaştı. Yani çok fazla bir yoğunluk oldu.
Evet.
Bu yüzden hani gelen hastalar içerisinde hani kaba tabirle daha uzun bir hayata sahip olma şansı olanlara öncelik tanınması gibi daha hani savaş durumundaki müdahalelere benzer öncelikler.
Maalesef. Evet.
Yani böyle bir şey okudum haber İtalya'da. Onun dışında 20 bin tane doktor ve hemşireyi sanırım emekli olan tekrardan göreve çağırdılar.
Hmm.
Başka sağlık sistemiyle ilgili aklına gelen var mı? Yani ben her gün ya şey bilmiyorum nedenini bilmiyorum bu arada ama ben her gün mutlaka bir ya da iki helikopter sesi duyuyorum.
Ben de bu kadar.
Ben hani uzun süredir buradayız.
Evet.
Ben hiç helikopter sesi duymuyorum.
Ambulans sesi de duyuyorum ben.
Ambulans sesi de ben de çok duyuyorum. Yaşadığımız yerde bilmiyorum. Ben insanların hani böyle burada bir virüs belirtisi var gibi değil. Hani çok bir panik hali yok burada ama muhtemelen burada da vakalar oluyor. Hastaneye giden gelenler vesaire. Başka dış ses senin sağlıkla ilgili aklına gelen yani yeni bugün dün gelen işte yeni bir haber Çin'den 9 tane artık hani Çin daha vakalar kontrol altına alındığı için bu konuda uzmanlaşmış daha fazla bilgiye sahip insanın hem teknik bilgiyle birlikte sağlık malzemesi desteğiyle İtalya'ya geldikleri haberini okudum.
Hı hı.
Son olarak virüsle ilgili hani bir şey söylememiz gerekirse çok farklı milletten, çok farklı ekonomik, kültürel veya işte farklı geçmişe sahip insanların virüsün ilk ortaya çıktığı dönemlerde benzer tepkiler verdiğini gördük.
Hı.
İşte evet, vahşice temel ihtiyaçları karşılamaya yönelik işte başkalarına virüs bulaştırır mıyım veya ben başkalarından virüs kapar mıyım gibi durumların dışında sadece ihtiyaçlarını karşılamak üzerine davranışlar sergilendi.
Vahşice. Evet.
Ama burada şunu görüyoruz. Hani bu virüsle eğer bir mücadele olacaksa daha toplumların veya global şekilde ülkelerin, insanların koordine, iletişim halinde ve daha bireysel değil de bulunduğu toplumu düşünerek hareket etmesi sonucunda olacak.
Koordine bir şekilde. Evet.
Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Buradaki güncel durumu, gelişmeleri, günlük hayattaki değişimleri size aktarmaya çalışacağız sürekli olarak. Zaten okullarımız tatil <laughs> olduğu için.
Evet, bol bol zamanımız var.
Onun dışında merak ettikleriniz olursa buradaki hayatla ilgili veya karantinayla ilgili yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.